Bir dakika, iyi olacak mısınız?
Hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz. Sağ salim, herhangi bir sıkıntı olmadan itirazsız başkanlığımız hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Yeni seçime kadar şehrimiz size emanet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli Erzincanlı hemşerilerim, şu anda kardeşliğin şehri Can Erzincan'ın seçim sonuçları neticede e, seçim kurulumuzca sonuçlandırılmış ve mazbatamızı almak üzere değerli hemşerilerimle bir aradayız. Erzincan'ımıza, ülkemize, insanımıza hayırlı uğurlu olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Öncelikle bu kutsal şehre hizmet etmek bizim için bir şereftir. Benden önce hizmetleri bulunan tüm belediye başkanlarımıza, milletvekillerimize minnet ve şükranlarımı arz ederek gelecekte daha güzel, yaşanılabilir bir Erzincan'ı birlikte inşa edebilmek için inşallah bundan sonra yol haritamızı şehrimizin menfaatleri üzerine belirlemiş bulunmaktayız. Proje üreterek şehrimizi geleceğe hazırlamak istiyoruz. Onun için buradan aldığımız güç ve kudretle halkımıza hizmet yapabilmeyi kendimize şiar edinmiş bir anlayışın mensuplarıyız. Farklılıkları zenginlik olarak kabul ediyoruz. Erzincan hep birlikte güzel diyor. Hizmeti herkesle buluşturacağımızı ifade ediyor. Selam ve saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız.